Gaming T R'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Rabil. Bugün sizlerle Vegas Gangster'in yeni bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle yine Benny'nin verdiği işlerden birini, görevlerden birini tamamlayacağız. Bu ne? İstenmeyenlerden kurtul. Bakalım bu istenmeyenler, isteyenler kimmiş? Yanlış dedim ya. İstenmeyenler, isteneyen, neyse.
What's up, man? A couple of rival thugs and uh, undesirables have been populating the strip lately.
Jason, Benny.
It's bringing business down. So, uh, Frank wants me to, I mean, Frank wants you to go.
Bir şey konuşuyorlar şimdi. Geç burasını. Oha o. Tüm çete üye, üyelerini öldür. Aha. Ha, arabayla gitmemiz gerekiyor. İlk önce şu yakın, yakın olana gidelim. Şu üç yüzlük. Geldik. Ne yapıyorsunuz? Bunlar değilmiş aga. Neredeler? E, çete üyeleri dediklerinde inşallah çete üyeleri azdır. Ha, bu kadarcık mı? Şurada durdurayım ben bu arabayı. Çekilin lan, gidin lan, bas git. Yavaş gel. Neredesin lan? Tüm çete üyelerini öldür. Öbürkü nerede? Şu diğerini de bir bulabilsek. Neredesin lan? Gel lan buraya. Şerefsiz herif. Senin ağzına gözüne dalarım ha. İki grubu bul. Ben ne bileyim bu grup nerede arkadaş. Sen yerini göster ki ben de görevi tamamlayayım. Nerede bu grup? Grubu bulmaya gidiyoruz. Gidiyoruz. Binelim aracımıza.
Şimdi bu iki grup aynı yerde mi anlamadım. Aynı yerdeler galiba. Yakınmış. Ha, çete üyeleri hepsi burada toplanmış. Korkak gibi. Neredesiniz oğlum? Şu arabamızı kaybetmeyelim de nerede bu çeteler? Ha. Oha, kadın da var lan. Üçüncü grubu bul. Arabam nerede benim? Lüks aracım. Pek lüks değil de tatlı biraz. Bunun şey silah atıcısı da vardı arkadaşlar. Ben onu almadım. Tabii ki alacaktım bir milyon. Onun için para toplayacağım biraz. V I P için açıldı. Yani bronz V I P'ydi. Şimdi buradan bir çıkalım biz. Ha, buradan çıkış yolu yok. Ha, çıktık. Çıktık mı? Hay Allah. Tövbe tövbe. Çık oğlum işte. Çıktık, şimdi üçüncü çeteyi bulacağız. Üçüncü çetede fazla uzaklaşmış olamaz. Burnumuzun içindedir mutlaka. İleride sahil tarafta galiba. Şu çeteleri bir bulup öldürelim. Elemanlar yavaş yavaş geliyor. Çeteye bak, Allah'ını seversen. Üç kurşun ölüyor.
Bu kim? Bitti mi?
All right, Benny. It's done.
Huh? Oh, yeah, nice. Frank will be proud of me.
Proud of you?
Yeah, for sending a message to the other gangs that they ain't wanted on the strip. Just like he asked me to do.
Well, good. Happy for you. Slip me something else.
Kaç elmas? sekiz elmas yine aynı.
Next thing I know, I woke up in a bedroom surrounded by these scary Japanese businessmen. Thought I was a girl on account of the old lab thing.
Elmasımız da bir yandan artıyor.
Took me eight months to escape and shipped back to the States.
Şimdi yine Benny'e gidiyoruz.
What a ride.
Neyse, gereken seviye Frank'ın basından birini susturmaya ihtiyacı var. Çabuk neyse. Bu ne? Altın yolculuğu. Allah cezanızı versin. Bu ne? Şeytan eylemleri, kaçış yok. Bunu zaten oynamıştım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.